Dünyada yüzümüz bir türlü gülmedi. Bilmem ki gülmemesi daha mı iyiydi? Yaklaşırken adım adım ebedi diyar, yaşadıklarım değil, yaşamadıklarım kâr. Üzülme, ben de şöyle şöyle olsaydım diye. Dünyayı dert etme, kalmaz bu diyar kimseye. Sen ukbana düşün, derdin büyük olsun. Bırak, ahmaklar kumla taşla oynaya dursun. Mümkün değil mi şu dünyada ah almadan yükselmek? Garipleri incitip çok mu tatlı gülüp sevinmek? Bak avucuna, sen de gideceksin oraya. Elinde zulümden başka ne varsa. Mazlumun ahıyla varılır mı huzura? Dünyanın lezzeti değer mi bunca yaptığına? Kendini zeki sanıyorsun yaşadığın hayatla. Anlarsın ne kadar ahmakmışsın son sahne açılınca sana da.